Niye çok
Bakalım bu kimmiş? Kanser olmasa bari.
Totem yapıyor.
Ha, Hunter'ız ama bu şey versiyonu bu. Neydi? Kozmetikli bu. Bunu sevmiyorum. Bunun sesini hiç sevmiyorum ben ya.
Videonun şeyi sesi de değişik ama.
Bu gıcık ya. Bu bir de gıcık oynuyor biliyor musun? Burayı baltacının alması, görüş açısını daraltması bence bu iyi oynuyor o zaman. Kendine güveniyor.
Oo, kırık. Ama
Baltayı kullanmıyor bak farkındaysan. Bana çok yakınsın, ben jen yapıyorum.
Biliyor.
Biliyor ama baltayı kullandığı sürece indiremeyecek. Şey palet etrafında paleti direkt indirmen lazım ki seni indirebilirsin. Bize geldi. Beni vuracak amına malı. Beklemiyordum da. Baba baltacısın biliyorum da.
Bir balta
Adam jeni biterken biterken döndü jeni amına. Bizim can bitti.
Ölür mü? Biz ya hala
Kaç balta atıyor say da belki tek atan baltası vardır ha. Anneni sikim seni bırakırsa söyle tek atıyor bana. Şey dolaba şey almış bu. Perk'ünü almış. Tek atıyor. Yok add-on değil bu. Avantaj var ya perk. Legion'ın perk'ü bu.
Bu tek atan dolapta tek atma muhabbeti şey çivili tabut diye perk var. Onda şey yapıyor. Hızlı balta almak için alıyorlar. Aa düştün, neredesin? Almıyor mu?
Bekliyor.
Gelin mi?
Yo, arkamızda. Arkamızda.
Gelmeyecek. Geldi mi bilmiyorum. Aa siktir. Lütfen kal. Kör olmadı.
Hayır ya.
Ben uzaklaşıyorum da. Baltasını yemem. Ananı sikim yiyordum az daha.
Tamam sen. Böyle gidiyor.
Binadaki de az kaldı da kimde katil? Bana mı geliyor? Sen al, sen al. Ben dolapta şey ikiye girmesin ha. Alamıyor musun?
Böyle korksan abi.
Alamıyor musun? İkiye girme ha. Ben gidiyorum. Niye gidiyor? Ya ben dolapta mı iyileşsem? Tek atıyor ya.
Abi.
Hadi be.
Yok yok ya.
Benimki bitiyor da bir can kaldı. Yalnız ben yaralıyım. Binaya gelme şansınız var mı?
Ben
Abi katil geldi bana. Ananı sikeyim. Ben gittim galiba. Tek yiyorum. Bakayım. Bana geldi katil. Beni... Haydi. Şaka. Şaka gibi vuruş yedim. Gelin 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 yerdeyim. Alıyor. Aldı.
Geçti abi.
O değil de samanın arkasına saklandım. Baltayı yedim amına. Gecikmeden mi yedik acaba ya? Geri gelecek. Dikkat et. Binadaki jeni yapsanıza bina. 90 99'da bıraktım ya binaya.
Benim
Nia'nın yaptığı değil o bina bitmesi lazım abi. Gerileyecek bina. Abi bu bana gelmiş. Oha. Bu ipne de bende. Hassiktir ya. Sana bakıyorum, sen saklan. Dur bakayım, inşallah sana bakarak alır. Hadi. Aldı dediğim an diyecektim, gördü amına. Şey Emir, gelme şansın var mı buraya? Gel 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 gel. Binadaki jen bitti. Oha, jen komple bitti oğlum, ben camp yiyeceğim. Gel çabuk. Niye geliyor bana?
Ne?
Az siktir. Kaldır. Oha. İbne prolaştı yalnız, haberiniz olsun.
Ne?
Baltaları gömüyor. Az siktir, aldı be.
Aynen tekte
Kempler bu saatten sonra bence. O bez kötü oldu. Ben dolapta iyileşip çıkacağım, bakalım bana gelecek mi? Tek atıyor ama. Kapıyla kapıya geldi galiba.
Ne var ne? Aa, burada.
Gel gel, arkandayım Emir. Bir saniye.
Nereye gitti?
Hayır hayır hayır. Seni illiyorum, illediğim gibi koş direkt. Koş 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 koş. Koş, hiç bırakma, ıskalama sakın. İçeri girdi ipne ya. Kempliyor. Yapma be, tam da düş öldüğün anda gittim mi? Gittim. Emir. Beni de oraya asmasın da. Süper.
Oo, burayı ya.
O değil de hiç asılmadım. Yine detartı kullanamıyorum. Allah'ım baltayı yeme. Baba ben nasıl kaçacağım? Açın şu kapıyı. Hayır. Oğlum aç şu kapıyı. Aboneyim ben bu kapıya gitmem. <laughs> Yapma be. Garip bir maç oldu amına.
Süreni de alsın.
Ben bir palet yok bir şey neydi bunun adı? Totem bulursam.
Dünyanın kurtuluşu var. Kurtuluş var.
Niye alacak mı seni? Sen söyle, ona göre ben bırakmayacağım seni.
Dünya süreni bekliyor zaten.
Şu bir totem bulsaydım ya.
Niye? Niye kurtuluşu var? Kurtuluşu var.
Nia'nın alması lazım ama. Nia alıp düşmesi lazım.
Niye genelde çırpınıyor ya?
Abi kurtuluş versen saçma oynuyor şu anda. Abi lütfen düşmesini aldı. Tamam sen kaçabilirsin ha. Ben hillenip kaçacağım. Gerçi ben dolaba girmesem mi ya? Tek yiyorum amına. Ana bunlar buradaymış. Abi o kızı bırakacağız mı burada? Düşmese bari. Hayır ben kaçarsam kurtuluş da işe yaramayacak. Ben kaçmamam lazım. Aa bak asılmasını bekleyeceğim. Kapıdan öyle kaçacağım. Şey yapacağım. Ne deniyor ona?
Kurtuluşu var. Dibinde de şey var. Çıkışı var.
Açık mı o kapı? Açık mı kapı?
Niye kurtuluş atmıyor?
Kurtuluşu var, atmıyor.
Evet.
Tamam. Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok. Oha.
Oha.
Tek yiyorum ha. <laughs> Hillemeden gelim diyeceğim. Ben tek yiyordum dolaptan çıktığım için. O yaralıydı. Yetişemedik.
Onu ben dedim.
Evet.
Evet, katili görme build'ini biliyorum. Sadako mu? O değil de bu haritayı niye aldınız abi? Ben balansla girdim amına koyayım ya. Abi bu siz şeyi al demediniz mi? Kabristan'ı aç dediniz zaten. Ben o yüzden balans aldım. Az siktir şey geldi. Aynen. Ben kafa attım bu arada. Hayır vurdurmam. Vurma bana. Beni kovalıyor ha. Beni kovalıyor dedim, bıraktı mı ne yaptı anlamadım. Ses bombası çıkaracağım.
Abi ne yapıyor artık orada ya?
Abi totem kırmayın sakın ha. Şey modun şey ya, görünmezliğe geçiyordur.
Bir tane
Bize mi geliyor lan ses? Kaç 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 kaç, ananı sikim vuracak. Jeni tekmeledi galiba. Abi bir tane totem Allah rızası için bu haritada totem bulamıyorum ya. Kimde bu katil? Sesi götümden geliyor ama.
Katil
Jen'e geri döndüm ha şey Emir. Emir Jen'e geri gel.
söylüyor.
Bunda çıkmamıştı değil mi? Bir daha bunda da çıkacak aman şey. Şimdi ikimize de çıkıyor. Saçmalık orada zaten. Bir kişiye çıksa ikimize de çıkıyor kim ıskalarsa.
Yine çıkacak. Bilmiyorum, çıkması lazım. Hiç zaten sondayız. Aa geldi geldi geldi. Anasını sikeyim geldi. Vay amına. Bir totem buldum lan. Totem buldum. Ha ben bu haritada balansı orta binanın oradan tepeye mi çıksam, ne yapsam? Kafa bir de detarta gitti benim amına koyayım. Çalışmıyor sanıyorum balansı. Asılmadım ya, asılmadım. Buradaymış. Herkese vurdu amına.
Tünelde
Birini yok saydı, birini vurdu.
Tünelde o.
Şey de o yanınızda galiba, neydi? Vittorio. Ne taraftasınız? Şey. Yok. Kovalıyor mu hala seni?
Yok burada. Yok. Arada
Şu an zaten kaybetmeye oynuyor. Bir seni astı, başka da yok. Sıçrama yapıyor galiba. Zaten şu an jenlere ışınlansa bizi bitirecek de. Gücünü kullanmıyor mal. Televizyonlar kendi halinde anını. Yine tuş tam çıktı. Aynen. Hadi yetiş be. Neredesin? Ne tarafa asacak? Ya nasıl astın amına koyayım? Abi
Bir şey diyeceğim abi. Olursa
bende katil. Bende değil katil. Gel gel arkandayım. Hillim mi seni? Katile kafa attın yalnız. Ananı sikeyim, bana vuramadı.
Abi. Az siktir, vardı vardı vardı. Kör ol amına koyayım. Olmuyor, kör olmuyor. Şey yapsanıza, neydi? Tutup tut bırak yapsanıza. Aa, aldı mı lan? Aldı mı? Morisi vardı. As as ana. Almıyor almıyor. Beni gördüğü için almıyor. Benim peşime geliyor amına. Gelsenize buraya. İllenelim ya, ben de geliyorum. Bize geliyor hacı. Beni indirir ha. Kempliyor mu bu? Geri geldi oğlum. Ben alamıyorum. Kempliyor, kempliyor. Ben yaralıyım. Kapıda mısınız abi? Kapıda mısınız? İkiniz birden. Abi gelmiyor, gelmiyor. Kempliyor. Sen de hille de. Geliyor şimdi geliyor. Dokunursa indirir. Ananı bana da indirecek. Hayır lan, beni indirecek. Anasını sikim ya. Balans tak. Abi sen kapıya gitme şey Emir. Kaçmak zorunda kalırsın bak oradan. Gelsene. Bende değil, bende değil. Gel gel gel. Oyun son anda boka bağlayacak abi. Kaldırdığın gibi kaç. Geliyorlar. Abi geliyorlar. Kaç. Ananı sikim ben. Başka kapı var mı lan? Ben de öleceğim.
Başka kapı açık mı? Ananı sikim, ben neyle kaçacağım? Hayır, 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 ben kaçamıyorum. Kaçıyorum mu lan? Bekliyorum, çabuk dene. Ananı sikeyim. Abi. Abi hastane ve balans ne güzel bir perk. Bir de asılmadım ki amına koyayım. Detart olsa yine kullanamayacağım. Sarıymış ha.